Esenyurt'ta dayaktan kaçarak babasının evine sığınan kadın ve ailesi korku dolu anlar yaşadı efendim. Karısının peşini bırakmayan adam baltayla evin önüne geldi ve kayınpederinin minibüsüne saldırdı. O anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı.
Arabanızla yedik komple yok edeceğim yerinden dedi.
Eline baltayı aldığı gibi minibüsün camını çerçevesini indirdi. Kırmadığı, parçalamadığı cam kalmadı. Baltalı damat kayınpederine dehşeti böyle yaşattı. Olay geçtiğimiz cuma günü sabaha karşı İstanbul Esenyurt'ta yaşandı. İddiaya göre bütün bu olaylar en başta Karpuz ailesinin kızının Düzce'de kaçırılmasıyla başladı. Kaçırıldıktan sonra da nikah kıyıldı. Aradan geçen 4 ayın sonunda 28 yaşındaki genç kadın dayak yemeye başladı.
Eve geldim, eşim astım hastası. Aldım hastaneye götürdüm. Abi de baktım bizim kız da orada. Hastanede. Şurası kızarmış. Dudağı patlamış, şişmiş. Dedi baba ben dedi dayak yiyorum son bir aydır dedi. Size götürmüyorlar, göstermiyorlar. Ne yapalım? Dedi gidelim savcıya dedi. Ben boşanma dilekçesi vereceğim.
Karpuz ailesi kızlarını alarak Esenyurt'taki evlerine döndü. Bir süre sonra da damat arkadaşlarını toplayarak evin önüne geldi. Elinde de balta vardı. Baltayla minibüse saldıran öfkeli damat araçta cam çerçeve bırakmadı. Daha sonra da hızla olay yerinden kaçtı. Polise giderek şikayetçi olan Karpuz ailesi sürekli tehdit edildiklerini söylüyor ve tedbir alınmasını istiyorlar.
Ailemin burada can güvenliği yok. Herhangi bir ne polis geliyor ne bir şey yapıyor. Artı şimdi yani her gün zaten tehdit altındayız. Hep tehdit ediyorlar bizi. İşte öldüreceğiz, edeceğiz falan filan.